Muhteşem Üçlü'nün maceralarından hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni eklenmiş olan gözcü ve bakım paketini satın alacağız. İsterseniz oyalanmadan videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Zaten videosunu da çekmiştim. Yeteri kadar altın biriktirdim ve burada görmüş olduğunuz gözcü paketini satın alacağım. Hemen şöyle girelim isterseniz. Şöyle teklifleri gör diyorum. Ve burada hem ikisini ayrı veya ayrı ayrı veya birlikte alabiliyorsunuz. Ben ikisini birlikte alacağım çünkü bu şekilde çok daha ucuz oluyor. O yüzden bakım ve gözcülük paketini isterseniz şu şekilde hemen satın alalım. 16.000 altın vererek paketi satın aldım arkadaşlar. Gözlüğümüz geldi. Ayakkabımız, eldivenimiz, şapkamız, pantolonumuz, üstümüz, bir donat, pet yatağı. Bu neydi? Dürbün müydü? Neydi? Öyle bir şeydi. Tam aklıma gelmedi. Pet kabı geldi gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz hemen bu kıyafetleri giyelim ve şu yeni gelen pet mobilyalarını da sizlerle inceleyelim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde geliyorum. Nerede yeni kıyafetimiz? Nerede? Evet, buldum. İşte burada. Şimdi aşağı inelim. Arkadaşlar bu aralar ben de kıyafetlerimi bulmakta bayağı bir zorlanıyorum. Sanırım Halloween'da eşya almanın dozunu biraz fazla <laughs> kaçırmışım. Şöyle bir dakika, şapkamız nerede şimdi? Heh, burada. Ayakkabımız. Allah, nerelere bastık? Heh, şurada. Ayakkabım da burada. Bu arada şu ayakkabıya ben çok benzettim. Heh, şu ayakkabı. Bilim insanının ayakkabısına çok benziyor. Galiba tek yaptıkları şey rengini değiştirmek olmuş. Ama bence güzel olmuş. Ben bu bilim insanının ayakkabısını cidden çok seviyorum. Şimdi neyimiz eksik kaldı? Eldivenimizi unuttuk. Dur, eldiven nerede?
Eldiven, eldiven. Evet, eldivenimiz de burada. Başka unuttuğum bir eşya yoktu sanırım. Şöyle hemen bir bakalım yeni gelmiş olan. Cidden bu arada bu kıyafet çok güzel görünüyor. Ama sanki daha çok erkek karakterlerle daha uyumlu olabileceğini düşünüyorum ben. Şimdi isterseniz şu yeni gelen mobilyaları da sizlerle bir deneyelim. Onlar da nasılmış ona da bir bakalım. Bu arada arkadaşlar oyuna bugün yeni bir sürpriz kutu daha eklendi. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Bu mobilyalarımızı bir koyalım. Ondan sonra bakacağız. Evet, şurada benim pet odamı görüyorsunuz. Şimdi nerede bizim pet eşyaları? Burada. Kaselere gelelim. Oo, bu arada yeni pet mobilyaları da gelmiş. Buraya yok artık. Arkadaşlar şunu gördüm ve şok oldum ben. Bir mobilya parçasına 115 elmas mı verilir? Çok pahalı. Cidden bu beni bayağı şaşırttı arkadaşlar. Şok geçirdim ya. O kadar pahalı olabilir mi paket gerçekten? Çok pahalı. Şöyle yatağımızı koyalım. Yatak olarak da bir tane yatağı kaldırayım. Şu yatağı kaldırayım mesela. Bayağı büyük ve güzel bir yatak bu bu arada. Dur şunu şöyle biraz daha kenara koysam daha iyi olacak gibi. Evet. Bir de ne gelmişti? Küvet mi gelmişti? Ha, bu donat küvetmiş. Bunu yeni keşfediyorum. Dur, bunu neyin yerine koysak? Dur. Hangisini kaldırayım? İkisi de çok güzel. Hadi şunu kaldırayım. Yerine de bu tatlış donatı koyacağım. Şimdi isterseniz hemen bir yukarı çıkıp bakalım nasıl bir donatmış bunlar, nasıl eşyalarmış. Hadi bakalım. Aa, donat çok sevimliymiş bu arada. Çok güzel. Ve ben bu arada bu yemek kabını ters koymuşum. Bir saniye. Yemek kabını ters koymuşum. Şöyle onu hem hızlı bir şekilde düzeltelim. Evet, düzelttim. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle yemeğini yesin bakalım benim timsahımda. Çok güzel bir yemek kabı bu arada. Cidden çok sevimli bir yemek kabı. Arkadaşlar ben bu yatağa aşık oldum şu anda. Çok güzel. Bu yatağın bu kadar güzel olduğunu fark etmemiştim. Şöyle bir timsahımızı koysak. Çok şeker ya. Çok sevdim. Şu donata da bir bakmak istiyorum. Donat da dış görünüş olarak çok güzel. Yıkandığında birazcık değişik oluyor. Böyle pek banyo yaptığı belli olmuyor ama çok da sorun değil. İstiyorsanız şimdi bu çantamıza eklenen eşyaya bakmayı unuttuk. Ona da bir bakalım sizlerle.
Şimdi nerede, nerede, nerede? Burada. Bir deneyelim bakalım nasıl bir şey. Bu şekilde etrafı gözlemleyebiliyor karakterimiz. Ama keşke biz de gerçekten de uzağı görebilseydik. Düşünsenize, çok güzel olurdu. Ama bence bu şekilde de gayet güzel. Arkadaşlar ben bu paketi hepinize tavsiye ediyorum. Altınlarınızı biriktirerek bu güzel paketi satın alabilirsiniz. Emin olun pişman olmazsınız. Kıyafetleri için olmasa da mobilyalarını, eşyalarını almaya değer bence. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz size oyuna yeni eklenmiş olan kutuyu göstermeye gideyim diyecekken internet gitti. Evet arkadaşlar, kısa süreliğine bir internetim gitti geldi. Şimdi size oyuna yeni eklenmiş olan sürpriz kutuyu göstereceğim. Arkadaşlar benim biraz önce öyle bir dalgınlığıma geldi ki kutuyu göstermeden videoyu kapattım. <laughs> Şimdi baştan çekeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi sizlere göstereceğim. Bu parkurun orada arkadaşlar sürpriz kutumuz. Belki zaten ben de takipçilerimiz yorumlar kısmında belirtti. Ben de şimdi sizlere göstereceğim. Büyük ihtimalle de siz de kutunun yerini biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için ben yerini göstermek istiyorum. Şöyle isterseniz hızlı bir şekilde zıplayalım. Kutunun yerini size şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şurada şu anda gözüküyor. Koyun balonunun burnunun üstünde kutuyu görebiliyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde gidiyorum. Evet, varmak üzereyiz. Hadi bakalım ve vardık. İşte bu arkadaşlar, vardık. Şöyle hemen 100 altınımızı da alalım hızlı bir şekilde. Şimdi hemen şöyle bunun tepesinden şöyle düştüm. Arkadaşlar bir saniye bekleyin, ben hemen tekrar o koyunun üstüne çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden koyunun üstüne çıktım. İsterseniz şimdi bir daha kutuyu almayı deneyelim. Umarım bu sefer düşmem arkadaşlar. Cidden çok korkuyorum. Haydi bismillah. Evet aldım. Aa, 3 elmas verdi. Yaşasın. Bak arkadaşlar, biliyorsunuz geçen güncellemede şey demiştim. Oyun bu aralar elmas falan güzel ödüller vermiyor sürpriz kutulardan dedim. Ve çok güzel bir ödül verdi arkadaşlar. 3 elmas cidden çok güzel. Şimdi isterseniz yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.